Skyrim mod tanıtımının on ikinci haftasına hoş geldiniz. Az önce geçmiş videolarıma bakıyordum ve üşenmeyip saydım. yetmiş beş mod tanıtmışım bugüne kadar. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Bu sadece bir başlangıç. Elder Scrolls altı çıkana kadar bu seri devam edecek ve çıktığı gün dönüp hep beraber sayacağız kaç tane moda bakmışız birlikte diye. Tabi o zamana kadar bana ya da kanala bir şey olmazsa. Hadi başlayalım. İlk olarak taşıma kapasitenizi arttırarak başlıyoruz. Çünkü hepimiz biliyoruz, sakın saklamaya çalışmayın. Çoğunuzun envanterinin beşte dördü ya onun bir gün sırası gelir kullanırım dediğiniz ve hiç kullanmadığınız eşyalarla dolu. Ve her ağırlık sınırını aştığınızda bir bardak ya da tabak atıp yine dolu envanterle yolunuza devam ediyorsunuz. Ya da ediyordunuz. Çünkü artık etmeyeceksiniz. Sizi Bandolier ile tanıştırayım. Yükünüzü hafifletmeye yardımcı olmak için çok sayıda kese, çanta ve omuz çantası ekleyen Bandolier, kendisi küçük bir mod olmasına rağmen etkisi çok büyük modlar kategorimde yerini alıyor. Bu arada bilmeyenler varsa belirteyim, Bandolier İngilizce'de omuz kayışı demek. Aynı ismi gibi bu mod cepler, çantalar ve kayışlar ekliyor. Bu eşyaları demircideki deri tezgahında üretebilir ya da başkalarından satın alabilirsiniz. Taşıma kapasitesini ufak cepler yirmi beş, keseler, büyük cepler ve çanta gibi keseler elli, kayışlar yetmiş beş ve büyük omuz kayışları yüz arttırıyor. Bunların her birinin ayrı ayrı slotları var ve hepsini birden takıp cebinize yirmi tane ejderha kemiği bile sığdırabiliyorsunuz. Modun olayı belli. Buradan sonrası sizin yaratıcılığınıza kalmış. Uyarı yapmam gerekirse şu konuda uyarayım. Mod normalden fazla slot kullandığı için pelerin, çanta veya küpe gibi bir mod kullanıyorsanız dikkat edin derim. Slotlar aynı ise bazılarını takamayabilirsiniz. İkinci sırada John Skyrim'in Ejder Pençeleri modu var. Bu adamın modları estetik olarak o kadar güzel ki sanırım bitirene kadar her videoya bir modunu koyacağım. Moda dönersek, Ejder Pençeleri artık isimlerini aldıkları değerli taşlardan yapılma. Yeni doku ve kaplamalar bunları bir kere kullanıp envanterinizin köşesine attığınız değersiz eşyalardan sergilemek isteyeceğiniz birer sanat eserine çeviriyor. Hazır unutmadan da hatırlatayım, oyunda böyle bir pençe varmış. Zümrüt Pençe diye geçiyormuş ismi ama ben ilk kez görüyorum. Eğer Skyrim'de olduğunu bilmesem herhangi bir M M O R P G'de kendisi değersiz olduğu için modellemesiyle uğraşılmamış eşyalardan biri zannederdim. Ama bu modu kurdum ve artık öyle bir düşüncem yok. Gelelim haftanın zırh moduna. Toksin Doktor kıyafeti, zehirlerle uğraşan bir simyacı rolünü oynuyorsanız vazgeçilmez bir kıyafet. Bilirsiniz, eski zamanlarda korona benzeri veya daha ölümcül bir hastalık olduğunda bu tür kıyafetler kullanılırdı ve sadece yüz değil vücudun tamamını kapatıp korurdu. Kıyafet estetik bakımından sanki zamanın gerisinden değil de ilerisinden gidiyor gibi güzel duruyor.
Tabii tek marifeti görünüşü değil, karakterin oyundaki zehir ve hastalıklara karşı direncini yüzde yüz arttırıyor. Aynı zamanda deriden olduğu için hafif zırh kategorisine de giriyor. E bu modu yapan adam size daha ne yapsın değil mi? Son olarak da kıyafetin tarzı şu Bandolier moduyla uyuştuğu için ikisi birbirini güzel tamamlıyor. Artık zehirlerinizi ve iksirlerinizi o ceplere atarsınız. Bugünün animasyon modu ise bambaşka bir şey. Bakın geçen bölüm Combat Gameplay Overhaul'a Skyrim'e gelmiş geçmiş en iyi mod demiştim ya. Heh, bu modda Skyrim'e gelmiş geçmiş en iyi birinci kişi animasyon modu. İsmi benim batırmadan okuyamayacağım bu mod oyuna kırk yeni birinci kişi animasyonu ekliyor. Animasyonlara dalmadan önce söylemem gerek. Bu mod ne Finis ne de Nemesis istemiyor ve çoğu animasyon moduyla uyumlu olduğu için yamaya bile ihtiyacı yok. Şimdi animasyon modlarına dönersek kılıç, balta, gürz, hançer ve katana olmak üzere beş kategoriye ayırıp ilerliyorum. Çünkü çok fazla animasyon modu var. Kılıçta üç vuruş ekleyerek başlamış mod sahibi. Skyrim'deki havayı kesiyormuş gibi olan animasyonların aksine bu mod cidden karşısındaki rakibe saplanan kılıcı hissettirmeyi başarıyor. Mod sahibi de animasyonları yaparken zaten Vermintide ya da Vermintide iki isimli oyundan esinlendiğini belirtmiş. Baltada yine üç yeni vuruş eklemiş ve Vanilla Skyrim'in aksine baltayı kullanırken gerçekten balta kullanır gibi hissediyorsunuz. Çünkü animasyonlar kılıçtan farklı. Kılıçtaki kesme animasyonlarının aksine balta daha çok yarmaya yönelik ve yukarıdan gelip saplanan balta nedense garip bir mutluluk veriyor oynarken bana. Gürzlerin animasyonu ise hemen hemen baltayla aynı. Baltadan tek farkı gürzü vurunca hafif bir geriye sekme oluyor baltanın aksine. Çünkü yani biri sivri ve saplanıyor, öteki de ağır ve çarpıp geri sekiyor. Tıpkı gerçekte olması gerektiği gibi. Benim en sevdiğim hançer animasyonuna gelirsek, mod sahibinin en sevdiği animasyon bu olsa gerek. Çünkü en çok zamanını buna harcamış. Ama gerçekten çok güzel bir iş çıkarmış. Diğerlerinin aksine hançerde yeni silah çekme animasyonu var. Evet, bu modu kurunca direkt hançerinize bebeğim diye seslenmeye başlıyorsunuz. Bebeğimi Vanilla Skyrim'in aksine sağa sola sallamıyorsunuz. Aa, direkt rakibinize batırıp batırıp çekiyorsunuz. İşte Skyrim'de belki de animasyonlar böyle olsaydı millet sinsi okçu yerine sinsi suikastçı oynayıp dururdu. Ayrıca ikiz hançer sevenler için ikiz bebeğim animasyonunu da takdim ediyorum. Diğer tek elli silahların aksine hançeri çift tutarsanız ekstra özel animasyonları var. Çifte bebeğim, çifte psikopatlık diyerek sonraki animasyona geçiyorum. Son animasyonda katana animasyonu. Bunun animasyonlarını da tarz ve sivri yapmış mod sahibi. Katana kullanırken diğer silahların aksine daha hızlı savuruyorsunuz. Çünkü bu katana abi sıradan bir kılıç değil, yarıp geçiyor önüne gelene bakmadan. Hazır silahlarımızın animasyonlarını yenilemişken gelin bir de şu tılsımlara el atalım. Canlı silahlar eğer epilepsi krizine girmezseniz silahlarınızdaki ateş, ayaz ve şok tılsımlarını belli edecek şekilde gösteren animasyonlar ekliyor. Vanilla'daki tılsım animasyonları direkt herhangi bir renkte parlama şeklindeydi. Burada ise bildiğiniz gerçek hayattaki gibi. Ateşli silahlar alev alev yanıyor. Ayazlı silahlar donup donup küçük kar taneleri düşürüyor.
Ve şoklu silahlar sağa sola çarpan şoklar yayıyor. Mod şimdilik bu üç tılsım bile kısıtlı olsa da bu seçenekleri arttıramayız anlamına gelmiyor. Mesela silaha hem ateş hem ayaz tılsımı uygularsanız buzdan alev, ateşle şoku birleştirirseniz alev şoku, ayazla şoku birleştirirseniz buzdan şok ya da kaos tılsımını koyarsanız üç efektin birleştiği değişik animasyonlarla karşılaşıyorsunuz. Aynı zamanda bu animasyonlar etrafınızı aydınlatıyor. Yani karanlık havada ateşli kılıcınızı çıkarıp meşale niyetine kullanabilirsiniz. Modla ilgili herhangi bir eleştirim olursa o da şok animasyonu olurdu. Mod sahibi şok animasyonlarının tam olduğu ya da hiç olmadığı iki versiyon yayınlamış. Lakin şokun etkisini azaltacak şöyle ufak bir animasyon yapsaydı tadından yenilmezdi. Bugünün son modu olarak Ordinator'a bakıyoruz. Aslında bu mod tek başına bir video yapılacak kadar kocaman. Lakin ben elimden geldiğince özet geçmeye çalışacağım size. Skyrim'deki şu yetenek ağaçlarını baştan yaratıyor ve dört yüz altmış dokuz tane yeni yetenek getiriyor. Bunların içinde Vanilla oyundaki yeteneklerin biraz değiştirilmiş versiyonları da var. O yüzden ilk kullanışta hiç yabancılık çekmiyorsunuz. Sadece yetenekler çok olduğu için biraz durup düşünüyor insan hangisini seçeyim diye. Hafif bir kodlama diliyle yazıldığı için oyun ortasında kurulma imkanı da vermiş mod sahibi. Sahip olduğunuz yetenekleri geri veriyor oyun ortasında kurarsanız ve baştan atıyorsunuz hepsini. dört yüz altmış dokuz yeteneğin hepsini anlatmama imkan yok. Fakat şöyle üçe bölerek başlayayım. Oyunun başında muhafız taşları vardı ya hani, hırsız, büyücü ve savaşçı diye. Onların etkilediği yetenek ağaçlarını düşünün. Bu mod onu değiştiriyor. Yakından vuruyorsanız hızlı hızlı basılı tutmadan ok atarsanız daha fazla hasar, uzaktan nişan alıyorsanız basılı tutup iki saniye bekleyince daha yavaş ama daha yüksek hasarlarla vurabiliyorsunuz. Ya da simyacılıkta seçtiğiniz herhangi bir iksiri, mesela can iksiri olsun, diğerlerinden daha güçlü üretebiliyorsunuz. Aynı şekilde sinsilik kasanlar tuzak kurabiliyor ya da ortalığı dumana katıp herkesi kısa süreliğine kör edebiliyor. Büyücülerin büyük kalkanları eğer zırh giymiyorlarsa daha güçlü oluyor. Çağrı büyücüleri kemik toplayıp iskelete dönüştürebiliyor. Yıkım büyücüleri ise ayaz büyüleriyle rakiplerini altı saniyeye kadar dondurabiliyor. Savaşçılar rakiplerine vurdukça onları güçsüzleştirebiliyor. Silahları rakibin zırhını delip geçebiliyor ya da demircideki ocağı geliştirebiliyorlar. Yanlamasına vurunca bir rakibi yere düşürebiliyorsunuz ya da koşarak vurunca rakibi korkutup kaçırabiliyorsunuz. Kısaca yepyeni birçok özellik veriyor mod. Hangi ırkla oynadığınız, hangi rolü benimsediğiniz önemli değil. İndirin, kullanın ve bana sonra teşekkür edersiniz. Ve bununla birlikte sevgili dostlar, bugünkü modların sonuna geliyoruz. Serinin devamı için videoyu beğenmeniz yeterli. Beğendiğiniz modları endorse vererek desteklemeyi unutmayın. Ben KitetKi ve yolunuzun sizi sıcak kumlara götürmesi dileğiyle. Hoşçakalın.